Uyanınca neler kaçırdığımızı, hayatı nasıl kaçırdığımızı anlıyoruz. Her an farkında olduğumuz şeylerin toplamı kadarız. Unutmayın bunu. Bunu da atalım cebe. Her an. Peki bu ne demek? Eğer farkında olduğunuz şeyler sadece kendi zihninizin gürültüsüyse o zaman ıstırap çekmemek mümkün mü? Bir koca varoluş ve yaşam akıp giderken, sonsuz yaşam akıp giderken ben eğer sadece zihnimdeki bir düşünceye, bir derde, bir plana, bir hayale döndüysem, bütün farkındalığımla ona indirgendiysem veya bir ıstırabıma, üzüntüme, kızgınlığıma, ben sadece farkındalığımın toplamı kadarım diyorum. Ona indirgendiysem eğer, dışarıda bütün varoluş var ama ben bir zihnin içindeki küçücük bir yerdeyim. Bu kadarım. Her zaman farkındalığınızın toplamı kadarsınız. Bunu bilmek bize ne kazandırır? Uyanın demek ne demek? Açın farkındalığınızı. Zihninizin içeriği değilsiniz. Bu böyle bir yolda yürüdüğünüzü hayal edin. İnanılmaz güzel bir şey seçmeye çalıştım. Bunu bulabildim. Çok güzel bir ormanda bir patika, yemyeşil, harika. Ama önümüzde bir ağaç devrilmiş olur ya. Diyelim ki bu ağaç daha da çok var. Yürüdüğünüz yolda hep üstünden atlamanız gerekecek. Bir engeller, bariyerler. Önceki akşam fırtına vardı. Her tarafa ağaç devrildi. Yürürken neye bakarız? Sadece bizi engelleyen şeye veririz dikkatimizi. Değil mi? Çevrede belki şıkır şıkır sular akıyor, çiçekler var, ağaçlar ilkbahar açmış, sincap var, kuş var. Onu görme ihtimalimiz çok daha azdır. Sadece engellere, sıkıntılara, sorunlara odaklanırsak da hayatta aynen bu şekilde dünyanın en güzel varoluşunun içinden bile sadece şikayet eden ve sorun gören bir zihinle geçip gidebilir miyiz? Her zaman dikkatinizi verdiğiniz şey kadarsınız. Farkındalığınızın toplamı kadarsınız. Bunun bir ilacı var. Açın. Farkındalığınızı açın. Panoramik görüş. Sadece kütük yok, sadece şikayet yok. Böyle bir ormanın içindeyim. Etrafta çiçekler, kelebekler, kuşlar. Sadece benim zihnimin içindeki şikayet yok. Varoluşun içindeyim. Zihnimden ibaret değilim. Düşüncelerim değilim. Ev yapımı bir paraşütün alameti farikası buydu. Düşüncelerim değilim. Ben düşüncelerim değilim. Bunu birazdan daha da iyi anlayacağız. Tekrar tekrar hatırlatacağız kendimize. Çünkü tıpkı Berrak gibi. Kitaptaki ve tabii gerçek hayattaki, o da unutuyor. Sizler gibi, hepimiz gibi.
Kitaptaki ve buradaki Berrak gibi unutuyoruz ve kendimizi veriyoruz zihnimizin içine. Pratik yapan kişi daha çabuk çıkar. Daha çabuk çıkar. Sadece kütüğe bakıyorum, bir dakika. Şu anda ben bir ormanda, bir patikada yürüyorum. Etrafta çiçekler, kuşlar. Belki fırtına da olabilir, önemli değil. Uyandım diye her şey birdenbire olağanüstü güzel olmadı. Bu arada olağanüstü güzeli de kaçırırız. Kötüyü de kaçırırız, fırtınayı da kaçırırız, sükuneti de kaçırırız. Her şeyi kaçırırız. Her şey görüntüde sessiz ve huzurluyken biz aslında içerideki kaosla birlikte sakin, huzurlu olmayan bir atmosferde oturuyor olabiliriz. Dışarısı çok sakindir. Veya tam tersi, fırtınanın göbeğinde, fırtınanın gözünde siz içsel olarak sakinseniz sizin huzurunuzu hiçbir şey kaçırmayabilir. Bunlar uzak idealler değildir. Pratik yapan herkesin yapabileceği şeylerdir. Niye yapamıyoruz? Çünkü biz farkındalığın nesneleriyle farkındalığın kendisini karıştırıyoruz. Güzel bir şey gördüğünüzde bütün farkındalık güzellikle doluyor. Çirkin, bütün çirkinliğe teslim ediyorsunuz her şeyi. Dikkatinizin nesnesine her şeyi verdiğiniz için bir anda ona indirgeni veriyorsunuz. Oysa farkındalık açıldığında görür ki şikayet, herhangi bir duygu, korku, öfke, bütün bunlar varken, farkındalığın içindeyken de yine de onlardan uzak bir yerde, daha geniş bir alanda onu da kapsayan bir sükunet, hatta iyi olma hali vardır. Farkındalık alanınıza giren şeye kendinizi teslim ettiğiniz anda küçülür ve ondan ibaret kalırsınız. Buna mecbur olmadığınızı anlamak için içsel coğrafyanızdaki o geniş geniş alanlara bir bakmanız lazım. Bir zihin sadece düşünce üretmekle mi görevlidir? Hayır. İçinde sonsuzluğu barındırır.